Herkese merhaba değerli dostlar. Torun portföyümüzü itinayla taşıdığımız Arçelik hissesi önümüzdeki üç dört yıl içinde on katın üzerinde belki değerlemeye ulaşma ihtimali söz konusu olan bir hisse senedi. Önümüzdeki dönemde e, bu şekilde takibine devam edeceğim hissenin. Şu an kısa vadede görünen o ki e, yüksek temettü beklentisiyle hissenin iki bin yirmi iki yılına daha elverişli yükselişlerle devam etmesi bekleniyor. Şimdi hissede biliyorsunuz otuz iki bölgesinde yüklü miktarda hissede geri alım programı gerçekleştirildi. E, satıcı genel itibariyle Citibank üzerinden yapılan satışların net bir şekilde Yapı Kredi üzerinden karşılandığını görmüştük. E, şu an hisse alım programı sonlanmış durumda. Önümüzdeki dönemdeki e, hisse periyotları şu gördüğünüz iki siyah çizgi üzerinde devam edecek. Burada şimdi şöyle kısaca bahsetmek gerekirse, bu arada e, Torun portföyle ilgili daha önce bir video hazırlamıştım. Şu an sağ tarafta, şu üst tarafta göreceksiniz. Orada bir link var. Eğer onunla ilgili bilginiz yoksa oradan izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle tamamını görmeniz için kanalların göstermiştim, açmıştım. Şöyle tekrar yakınlaştıralım. otuz üç buçuk bölgesi üzerinde, daha doğrusu otuz dört üzerinde hissede otuz yedi bölgesine kadar bir hızlanma bekliyorduk ve otuz yedi üzerinde de kırk beş bölgesine kadar bir hızlanma bekliyorduk hatırlarsanız. otuz yedi bölgesinden sonra hissede ara ara düzeltmeler gerçekleşerek otuz dokuz kırk iki bölgesine kadar geldikten sonra buradan yeniden bir atakla yaklaşık kırk beş kırk bölgesine kadar geldi. Buradan birazcık kar satışı piyasanın beklentisi dahilinde. Sonrasında tekrar yoluna devam ediyor şu anda ve kırk yedi bölgesine kadar gelebilmişti. Şöyle şunu birazcık kısaltalım. Burada ara bir direnç var. Bu yorgunluk atma bölgesi olarak düşünebiliriz. Bakın şuradaki siyah çizgiyi şurada işlemlerin yoğun olduğu noktalara birleştirdiğiniz zaman şöyle arkaya doğru bakın şuradan ta şuraya kadar geliyor. Burada hisse senedinin kısa vadede yine kırk sekiz bölgesinde bir e, yokuşa denk geleceğini görüyoruz. Bu bölgede e, hissede hacmin arttığını görebilirsiniz ama biz genel itibariyle direnç olarak şurayı kabul edeceğiz. Orası da neresi? Yaklaşık elli T L bölgesi psikolojik bir direnç olacak ve bu seviyeye geldiğimizde aşağı yukarı hisse senedinde önümüz geçtiğimiz bir buçuk ay içinde yüzde ellilik bir performans gerçekleşmiş olacak. Hissede önümüzdeki dönemde neler bekliyor bizi? Kısa vadedekine şöyle bahsedelim bir önce. Desteklere bahsedelim biraz, sonra takasları göstereceğim. Kısa vadede bu hissede eğer bir çalkantı olursa piyasada e, şunu istiyorum sizden. Benim geçen haftalarda düştüğüm hataya düşmenizi istemiyorum. Yani bir düşüş beklentimiz varsa eğer bunu e, piyasanın düşeceğine değil de elimizde sahip olduğumuz hisselerin destek seviyelerini takip ederek yapalım. Şimdi piyasada bir çalkantı olabilir ama Arçelik hissesinde para girişi var mı? Var. Bu hissede çok yüksek kar var mı? Var. Önümüzdeki dönemde bilançodan çok tatlı geleceği belli mi? Belli. O zaman bu hisse senedinde bizim yapmamız gereken yatırımlarımızı korumak ve yükseliş trendinin devamında e, olası bir düzeltmeye karşı korkuyla yaşayacağımıza kendimize bir destek belirleyelim. Bu desteğin altına geldiği zaman he, e, ne olursa olsun piyasanın çünkü neyle ilgili düşüş yaşayabileceğini bilmiyoruz şu anda.
Ve yaklaşık kırk üç T L bölgesi, şu yeşil çizgi var ya, bu yeşil çizginin altına geldiği zaman hisse önemli ölçüde güç kaybedebilir. Burası neden önemli? Bakın bakın burası daha önce direnç olarak çalışmış, hisse daha önceki zamanlarında destek olarak çalışmış. Yani demek ki bu bölge önemli bir bölge değil mi? O zaman hissede önümüzdeki dönemde bu kırk üç T L'nin şu, e, bu dönemde tabii ki bu haftalarda kırk üç T L'nin altına gelirse hissede kısa vadede, e, yeni bir dip oluşumu, kar satışı beklenebilir. Bu yüzden kırk üç T L aşağı yönde göre kırılırsa elimizdeki hisseyi stop olmak teknik olarak, e, bizim yapmamız gereken işlem. Bunu satın diye söylemiyorum ama yine de uzun vadede bekleyecek de olsak hissede kısa vadedeki hareketler bizim için önemli olmalı. Çünkü yedi sekiz ay düşen bir piyasa düşünün. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsanız yedi sekiz ay boyunca yani çok bıktırdı bizi. O dönemde, e, gerçekten zorlandık. Bu yüzden bazı yerler, bazı kademeler ne için kırıldığını iyi öğrenmek gerekiyor. Hani bunun için zaten, e, fazla fazla ben size destek olmaya çalışacağım. Endeksle ilgili olsun, hisselerle ilgili olsun, dünya piyasalarıyla ilgili olsun. Şimdi kısa vadede kırk üç bölgesini kendimize miat belirleyelim dostlar. yirmi kırk üç bölgesi çok önemli. Hissede peki beklentimiz ne? Hissede önümüzdeki dönemde yükseliş trendinin artarak devam etmesi. Şimdi biliyorsunuz, e, B A E tarafından gelecek bir yatırım söz konusu. Bu direkt hisse senedine, e, yani daha doğrusu borsada işlem gören kote olan bir hisse senedine yatırım yapacaklar diye bir şey yok tabii ki. Direkt borsaya girecekler de diye bir şey yok. Adamlar bir sağlık sektörü olsun, çeşitli sektörler olsun bir yatırım yapma düşünceleri var. Borsaların yükselmeye ihtiyacı var. Yani çünkü şirketler bu dönemde bakarsanız Migros olsun, BİM olsun, yani, e, bu şirketler yıllardır kolay kolay, ya BİM saymıyorum da çok büyük karlar yapabilen şirketler değildi market zincirleri. Ama bakıyorsunuz şu an ciddi miktarda karları var ve bu trendin, e, bu kadar yükseldiği bir dönemde piyasada böyle çok büyük düşüşler beklemek çok anlamsız. Bizim de zaten, e, tek düşüncemiz kısa vadede böyle ufak düşüşler olursa diye bahsettiğim. Şimdi eğer önümüzdeki dönemde bu hisse elli T L bölgesini aşarsa yaklaşık hisse senedinde önümüzdeki dönemde ciddi anlamda, e, yükseliş devam edecek. altmış dört altmış beş bölgelerine kadar. Tabii bunu ne kadar kısa sürede alacak bunu takip ediyor olacağız. E, benim şu an size söyleyebileceğim hissenin yani geçen senenin Mart ayından beri, geçen senenin Mart ayından beri önemli bir direnç olarak kabul edebilen, hani kabul edeceğimiz bir bölge elli T L bölgesi. Bu bölge hem psikolojik anlamda hem de yatırımcı algısı bakımından, e, aşırı alıma hissenin girebileceği bir bölge. Bu yüzden bu bölgenin üzerinde hissede kalıcı olmaya çalışın lütfen. Benim bu hissede, e, önümüzdeki üç dört yıl içindeki beklentim o torun portföy sisteminde anlatmaya çalışmıştım. E, bu sene içinde de, e, yani iki bin yirmi ikinin ilk yarısında diyeyim size, bu hissedeki beklentim yaklaşık seksen doksan T L civarındaydı. Bakalım e, bu performansı gerçekleştirebilecek mi? otuz iki T L bölgesinden beri hisseyi takip ediyoruz. Önümüzdeki süreçte bu hissenin çizgilerini yukarı doğru ata ata devam ederiz inşallah. Şimdi şöyle kısaca size takaslarından da bahsedeyim. Hissede son iki günde aracı kurum dağılımında, yani biliyorsunuz şu yaptığımız yan taraftaki takaslar, bunlar net takaslar. Ama bu aracı kurum dağılımı Forex uygulaması üzerinden görebildiğimiz, farklı uygulamalardan da görebilirsiniz. Aracı kurum dağılımı gün içi anlık gerçekleşen işlemleri içermekte ve bunlar net değil. Yani burada Q N B görebilirsiniz ama net takaslar geldiğinde belki iş yatırım satmış oluyor bu Q N B'nin yüz seksen üç bin notunu mesela. Bunlar ama genel itibariyle taslak anlamında bizim için değerli. Ünlünün yabancı hesaplar üzerinden işlem yapıldığı bir aracı kurum genel itibariyle sekiz yüz on altı bin not civarında alış yaptığını görüyoruz ama burada Global ile Bank of da yabancı işlemlere konu olan kurumlar. Ee, bizim bu hissede aylıkta net iki milyon lot civarında giriş olduğunu görüyoruz. iki milyon adet hissede ilk beş kurumun alış yaptığını görüyoruz. İlk beş kurumda kimler var? Citibank, Yapı Kredi, Emeklilik Fonu, Yatırım Fonları, Deutsche Bank. Görüyorsunuz bizim e, Yapı Kredi haricinde bu Yapı Kredi'den alınan lotlar zaten hissenin geri alım programında e, alınan lotlarını taşıyan kurum Yapı Kredi. Citibank, Emeklilik Fonu, Yatırım Fonu, Deutsche Bank. Bunlar zaten kemikleşmiş büyük şirketlerimize yatırım yapan e, ana kurumlar. Bu şirketin yatırım yapan gördüğünüz gibi bu değerli üyelerimiz kısa vadede yatırım fonlarının bir milyon lot aldığını, emeklilik fonunun haftalıkta bu dört yüz kırk beş bin lot civarında alış yaptığını görüyoruz. Yani hisse e, önemli bir dirence doğru yönelmeye devam ederken alışların devam ettiğini görüyoruz. Hatırlayacak olursanız hisse geri alım programında Citibank paylarından azaldığını ve Yapı Kredi üzerinden hisse geri alım programının tamamlandığını gördük. Yani bütün anlaşma belki de hisse geri alım programı net kimin kimden bu ne kadar lot alacağı bilinir şekilde gerçekleşmiş görünüyor. Çünkü net bir alıştı bu. Haftalıkta ilk beş kurumda gördüğünüz gibi üç yüz seksen bin lot civarında negatif olduğunu görüyoruz. Bu da kısa vadede hissenin düzeltme zamanında gerçekleşen satış olarak önümüze çıkmakta. Peki üç ay içinde neler oldu? Yani bu hisse geri alım programının gerçekleştiği dönemde Citibank yabancının on beş milyon lot ekside olduğunu görüyoruz. Emeklilik fonu üç milyon lot eksideymiş ki bu hafta en hisse geri gelirken emeklilik fonu alış yaptığına göre yani hissede yeniden alıcı olmaya başlayacak demektir diye düşünüyoruz. Yapı Kredi'nin yirmi iki buçuk milyon lot civarında bir geri alım programıyla gelen lotu bulunmakta. Tabii daha fazla lot da alındığını biliyoruz Arçelik'te. Onun net rakamlarını bilançodan sonra etraflıca düşüneceğiz. Son üç ay içinde de Deutsche Bank'ın iki nokta altı milyon lot alış yaptığını görüyoruz. Yani hissede kısa vadede yabancı çıkışı gerçekleşse bile bunun net kurumlar üzerinden, önemli kurumlar üzerinden karşılandığını görüyoruz. Hissede peki kırk üç kısa vadede düşülür, düşerse ne olur?
kırk üç bölgesi kısa vadede eğer düşülürse gördüğünüz gibi şurada kırmızı çizginin olduğu kırk T L bölgesine kadar çok kısa bir sürede geldiğini göreceksiniz hisse senedinin. Tabii kırkın altına eğer bu hisse düşerse emin olun piyasada kötü bir şeyler olacak demektir. O yüzden kısa vadede tekrar hissenin aynı başladığı noktaya yaklaşarak otuz altı bölgesine kadar çekildiğini görmeniz mümkün olacak. Bu alt destekler çok önemli olacak önümüzdeki dönemde. Yani, e, endeksin, e, mutlaka yorumlarız böyle bir ters durumda ama onun haricinde hissede ve borsada yükselişimizin devamını bekliyoruz dostlar. Yani, e, uzun vade yatırım yapmaya çalışalım. Bu dönemde piyasa yükselirken, bunu kulağınıza küpe edin lütfen. Piyasa yükselirken eğer kazanç sağlayamıyorsanız yakın zamanda piyasanın düşme hareketinde daha fazlasını kaybedersiniz. Yani bu yüzden bu önümüzdeki birkaç ayı oldukça verimli geçirmeye çalışalım dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.